Arkadaşlar, bugün biberleri göstereceğim. Şöyle bir közümüzü yaktık, yaptık. Sonra şöyle şöyle. Çöp, burada da ateşimiz yanıyor. Burada yanıyor. Köy biberleri topladık, yakıyoruz. Pişireceğiz. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle pişiyorlar ama ateş yanınca biberler hiç güzel olmuyor, çöpe gidiyorlar. Ben böyle güzel pişiyorlar. Kömür yaktık, yaktık. Mısırların burada, mısırlarımızın yanında ateşimizi yaktık. Babamla büyük ateş, büyük odunlar getirdik, yaktık. Ama ateş çok yayıldı. Su getirdik, serptik mısırlara. Ve arabamız şu köşe e, gölgeliye park etmiş gittik. Evet, şöyle bir sürü biber var. Onlar çok iyi pişmiş. Pişmiş biberlerimiz de var. Bakın. Bakın. Muhteşem. Ve bu videoda hadi gö- görüşürüz. Kanalıma, kanalıma da abone olun. Videoyu da beğenin. E, takip edin. Görüşürüz.